Bakın aslında bu da çok konuşulacak bir haber efendim önümüzdeki günlerde öyle görünüyor. C H P Muş Eski Gençlik Kolları Başkanı Erkan Çakır, Ekrem İmamoğlu hakkında Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştıracak bir itirafta bulundu. Bakın dedi ki Kasım iki bin yirmi ikide İmamoğlu önderliğinde Kılıçdaroğlu'na kumpas kuruldu. Bunu itiraf etti Çakır. Sosyal medyada paralı troll ordusuyla yaptıkları algı oyunlarını da tek tek açıkladı.
Ekrem İmamoğlu'nun önderliğinde Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki bin yirmi iki Kasım ayında biz Kemal Bey'e böyle bir kumpas kurduk.
İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu'na kurduğu kumpası itiraf etti. Troll ordularının sosyal medyayı nasıl ayağa kaldırdığını anlattı.
Hatırlarsanız o dönem Kemal Bey için sosyal medyada, Twitter'da kazanamayacak aday algısı başlatıldı. Ekrem İmamoğlu'yla Sayın Mansur Yavaş'ı önde gösterdiler. Tabii bu Murat Ongun'un bir troll ordusuydu. Biz de o ordunun içerisindeydik.
C H P'yi karıştıracak itiraf C H P Muş Eski Gençlik Kolları Başkanı Erkan Çakır'dan geldi.
Aslında ben size daha çarpıcı bir şey söyleyeyim Cem Bey. Biz Kemal Bey bu kumpası iki bin yirmi iki Kasım ayında kurduk.
Siz mi kurdunuz?
Cumhurbaş tabii.
Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz. Kendisi C H P'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır.
Çakır katıldığı televizyon programında Ekrem İmamoğlu öncülüğünde C H P eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na kurdukları kumpası böyle anlattı. Vicdanının rahat olmadığını söyledi.
Tabii ben o dönem Kemal Bey'e gittim, vicdanen rahatsız olduğumu söyledim. Özür diledim, hakkınızı helal edin dedim. Çünkü ben uyuyamıyorum dedim. Size böyle bir kumpas yaptık.
Değişimle ilgili fikrim net. Değişim şarttır, değişim iyidir.
Sırtındaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldı.
Çarpıcı açıklamalarda bulunan Çakır, Ekrem İmamoğlu'nun parayla troll ordusu satın aldığını ve iki bin yirmi üç seçimleri için sosyal medyada sahaya sürdüğünü anlattı.
Ekrem İmamoğlu'nu sosyal medyada sürekli öne çıkarttık. Çünkü iki bin yirmi üçte seçim olacağını hepimiz biliyorduk. Bu süreç o zamandan başladı. Sayın Ekrem İmamoğlu'nu tek göstermediler. Mansur Yavaş'ı da Ekrem İmamoğlu'nun yanında gösterdiler ki hani, e, bu bir algı olduğu anlaşılmaz.
C H P'li eski başkan İmamoğlu'nun İ B B seçimini kaybetmesi durumunda da yol haritasının hazır olduğunu söyledi.
Ekrem İmamoğlu'nun amacı Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan olmak değil. Ekrem İmamoğlu zaten İstanbul seçimlerini kaybederse partisi de hazır, logosu da hazır. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir basamak olarak kullandı.
Herhangi bir kırgınlığım da zaten söz konusu olamaz.